Değerli müşterimiz merhabalar. Bugün size Alp Asistanlık olarak Selçuklu Mahallesi'nde Kala sitesinde yer alan dairemizin tanıtımını gerçekleştireceğim. Çocuk hastanesine yürüme mesafesinde olan dairemiz iki blok siteden oluşup 3420 metrekare arsa üzerine kuruludur. Etrafı parklarla çevrili olan dairemiz 8 katlı bina, 9 katlı binanın giriş üzeri ikinci katıdır. Etrafı oldukça açık olan dairemizin antresini görmektesiniz. Antresinde hemen kayar 3 kapılı vestiyerimizi görmektesiniz. Antremiz 12 metrekarelik bir net kullanım alanı sunmakta ve hemen yanında ise 5,5 metrekarelik koridorumuzu görmektesiniz. 4+1 kullanım alanı sağlayan dairemizin hemen antresinin girişinde sol tarafta bizi oldukça geniş mutfağı karşılamakta. 27 metrekarelik bir net kullanım alanı sunan mutfağımızın içerisinde görmüş olduğunuz gibi açık krem mobilyalar üzerine siyah granit L tezgahı ile oldukça şık bir tasarım gerçekleştirmiş. Mutfağımız bu arada her tarafı fayansla görmüş olduğunuz gibi döşetilmiş olup yerlerimiz parkedir. Dairemizde sadece koridorlarımız ve ıslak zeminlerimiz parke değildir. Hemen mutfağımızın balkonu birleştirilmiş olup hemen bu kısma da görmüş olduğunuz gibi boydan boya kiler dolap olarak kullanabileceğiniz bir alan oluşturulmuştur. Oldukça geniş ve aydınlık bir kullanım alanı sunan balkonumuza açılan mutfağımızın sürgülü kapısı da oldukça geniştir. Boydan boya bir sürgülü cam kapımız var PVC'de. 12 metrekarelik kullanım alanı sunan balkonumuzun önü her iki cephesi de açıktır. Görmüş olduğunuz gibi hemen site park alanına bakmakta. Güney cephesi. Önünde hemen yolla arasında ayrıştıran bir parkımız bulunmakta. Hemen batı tarafında ise yine yolla arasını bölen bir yeşil alan parkımız bulunmakta. Mutfağımızdan ortak kullanılan balkonumuzdan oturma odasına geçiş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi duvarlarımız sedef boyayla dizayn edilmiş. Bu arada dairemiz bireysel kombili olup görmüş olduğunuz gibi oda termostatı bulunmaktadır. Televizyon ünitesinin arkasında hemen niş uygulaması yapılarak oldukça şık bir hale getirilmiş. Dairemiz güney, batı ve kuzey cephelerine hakim olup tavan yüksekliği 2.90'dır. Ve tavanlarımızda da görmüş olduğunuz gibi köpük uygulaması ve alçı tavan uygulaması mevcuttur. Oturma odamızın kullanım alanı 17,5 metrekarelik bir alana
Şunun da
tekabül gelmektedir. Hemen görmüş olduğunuz gibi burada yine bir alçı uygulaması ile bir ayna uygulaması gerçekleştirilmiş. Hemen oturma odamızın yanında bulunan salonumuza geçiyoruz. Yine salonumuzda zeminimiz ve duvarlarımız diğer odalarımızda standart aynı özelliklere sahip olup oldukça açık tonlarda kullanılan sedef boya oldukça ferah bir kullanım alanı sağlamakta. Salonumuz L şeklinde yemek bölümü ve oturma bölümü olarak güzel bir tasarıma sahip. Güney ve batı cephelere hakimdir. Yine tavanda köpük ve alçıpan uygulamamızı görmektesiniz. Hemen akabinde Hilton lavabolu, çift kapılı lavabo tuvaletimizi, karşısında ise birinci odamızı görmektesiniz. Birinci odamızın içerisinde boydan boya sürgülü kapaklı yüklük dolabımızı görmektesiniz. 12 metrekarelik kullanım alanı sunan birinci odamız oldukça geniş. Bu arada 28,5 metrekarelik net kullanım alanıyla salonumuzda oldukça ferah bir kullanım alanı sunmakta. Burası dairemizin banyosu. 5 metrekarelik bir kullanım alanı sunmakta ve tam karşısında ise ikinci odamız bulunmakta. Oldukça geniş bir odaya sahip, batı ve kuzey cephelere penceresi olan odamız yine sedef boya uygulamasıyla tamamen kaplanmıştır. Görmüş olduğunuz gibi tavanda aynı çalışmalarımız mevcut ve bize 18 metrekarelik bir kullanım alanı sunmaktadır. Son olarak ise dairemizin ebeveyn odasına girmekteyiz. Aynı uygulama çalışmaları burada da görmekte ve bize oldukça ferah bir izlenim vermektedir. İki banyosu bulunan dairemizin yatak odasında 2,5 metrekarelik duşu bulunmaktadır. Ve o yatak odamızın kullanım alanı ise 18 metrekarelik bir kullanım alanı sağlayıp tamamen kuzey cepheye hakim bir cephesi bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi şöyle hemen göstereyim. Yine sitemizin duvarını ve yeşil park alanımızı görmektesiniz. Oldukça aydınlık bir kullanım alanına sahip. Daha detaylı bilgi almak isterseniz 210 metrekarelik dairemizle alakalı bizimle iletişimimize geçebilirsiniz. İyi günler dilerim.